Hocam hoş geldin. Bak şimdi bugün ne yapacağız? Öğretmeninizin ders yükü yanlış çıkıyor. Dolayısıyla sisteme yanlış olarak size yansımış oluyor. Bunu çözeceğiz. Ek ders modülüne gireceğiz. Ek ders hesaplama işlemleri. Daha sonra ders yükü işlemlerine gireceğiz. Siz tabii bunu yapmadan önce önünüzde halihazırda okulunuzda uyguladığınız programı önünüze alacaksınız. Geldim, ondan sonra ilk haftadan başlıyorum. İlgili öğretmenimi de bulacağım ve listele diyeceğim. Sayfayı aşağı çektiğimde burada dağılımı sekiz, sekiz, altı, iki, toplamı yirmi dört. Ben okulumdaki hazırladığım ders programına bakıyorum. yirmi altı saat dersinin olması gerekiyor. Dağılımı da altı, sekiz, altı, altı olacak. Yani dört kere altı yirmi dört yapıyor. Şimdi ilk önce gelip ders yükü işlemlerinden bunu düzelteceğim. İlkine altı yapacağım. Enter tuşuna basacağım. Daha sonra sekiz yapacağım. Burayı düzeltmiyorum. Daha sonra tekrar altı. En sona da tekrar altı ekleyip Enter'a basacağım. Bakın yirmi altı saat olmuş oldu. Daha sonra gelip ek dersi yeniden hesap edeceğim. Evet diyeceğim. Burasını hallettim. Şimdi ek ders hesaplama işlemlerine geleceğim. Tekrar aynı haftayı seçim. Aynı öğretmenimi bulacağım. Açılsın ekran. Buraya gelip buradan öğretmenimi bulayım. Listele dedim. Bakın üç hafta, yani, e, üçüyle başlayan yedisiyle biten haftaya bakalım. iki, beş, yedi, dokuz, on bir saat ders olmuş oluyor. Yani yirmi altıdan on beşi çıkardığınız zaman zaten doğru sayıyı elde etmiş oluyorsunuz. Eğer sizin de öğretmeninizin ek ders yükü fazla çıkıyorsa, yani yirmi altı saat derse giriyor ama sisteme yirmi sekiz yansıdı. Bunun tam tersi de olabilir, eksiği de olabilir, artısı da olabilir. İşlemi bu şekilde çözüp halledebilirsiniz. Hoşça kalın.